O zaman biraz daha ben kendi adıma söz söyleme hakkını bulduğum sanıyorum.
Evet, yeterlilik önergesiyle ilgili yeterli ya da yetersiz. Evet, oylamaya sunuyorum tamamını. Tamamını onaylayanlar. Teşekkür ederim. Mükemmel olduğunu asla iddia etmiyoruz. Her türlü tekst, her türlü söylem, her türlü karar, madde geliştirilebilir. Zaten bunun için sık sık toplanıyoruz. Yine toplanacağız. Önerilerimizi, temennilerimizi vakfa götüreceğiz. Onlar da inşallah değerlendirecekler. Yeni forumlarda, yeni konferanslarda toplanıp daha teknik, yan konular, alt konular devam edeceğiz. Ben de metne geçiyorum. Madde 1, sonuç bildirgesi. 1. Eğitim ve öğretim geçmişte olduğu gibi günümüzde de toplumların en önemli konusu olmaya devam etmektedir. Bilginin kolay ulaşılabilir bir nitelik kazanması çağımızda eğitim ve öğretim konusunun yeniden ele alınmasını gerektirmektedir. Eğitim ve öğretimin günümüzde bilgi aktarmanın yanında merak uyandırma, işlevsel beceriler ve yetenekler kazandırması hedeflenmelidir. 2. Merkeziyetçi tek tip müfredat eğitimin temel sorunlarından biridir. Müfredatlar, düzeltiyorum, özgürlükçü, esnek ve çoğulcu olmalı.
Müfredattan sonra
Eğitimin üç temel amacı olan yetkinlik, kuşaklar arası değer aktarımı ve kişideki potansiyel yeteneklerin ortaya çıkarılması hedeflerine eşit düzeyde yer verilmelidir.
ulan niye kapatıyorlar bunu böyle ya?
3. Eğitim politikalarında temel sorunlar sürekliliğin olmaması, politik yaklaşımların belirleyici olması, planlama ve karar almada paydaşların göz ardı edilmesidir. Karar alma süreçleri şeffaf, tam katılımcılığa açık, bilimsel verilere dayalı ve denetlenebilir olmalıdır. Sivil toplum örgütleri eğitimle ilgili tüm sorunlarda inisiyatif almalıdır. 4. Eğitimde kalitenin en önemli unsuru öğretmen yeterliliğinde sürekliliğin sağlanması ve adanmışlıktır. Ancak öğretmen yetiştiren yüksek öğretim kurumları ile Milli Eğitim Bakanlığı birimleri arasındaki koordinasyon geliştirilmelidir. Koordinasyonsuzluk öğretmenlerin performans ve motivasyonunu sınırlandırmamalıdır. Düzeltiyoruz. 5.
Birçok ülkede görüldüğü gibi özel öğretim, sınavlara hazırlık ve ders takviyesi sağlayan kurumlar, kamu eğitim kurumlarına alternatif olmayıp tamamlayıcı ve destekleyici unsurlardır. Bu bağlamda özel eğitim kurumlarının varlık ve işleyişi fırsat eşitliği, piyasa koşulları, teşebbüs hürriyeti ve tercih hakkı bağlamında değerlendirilmelidir. 6. Devlet vatandaşlarını tek tipleştirmemeli, belli bir yaşam tarzı ve ideoloji doğrultusunda eğitmemelidir. Bireylerin kabiliyetlerine göre kendilerini geliştirebilecekleri zemin hazırlanmalıdır. 7. Ölçme ve değerlendirme yalnızca bireyin elenmesi ya da değerlendirilmesi amacına değil, sistemin iyileştirilmesi amacına da katkıda bulunmalıdır. Bu doğrultuda yapılacak her türlü reform, çok boyutluluğu göz ardı etmeden sistem bütünlüğü içerisinde gerçekleştirilmelidir. 8. Yönlendirme ve meslek eğitimi bireysel tercihler, ülkenin ihtiyaçları ve dünya gerçeklerine uygun olarak yapılandırılmalıdır. 9. Ülkemizde son yıllarda bütçeden en büyük pay eğitime ayrılmakla beraber kabul edilmiş uluslararası standartların yakalanabilmesi için eğitim, ulusal ve uluslararası platformlarda daha çok değerlendirilmelidir. Teşekkür ediyoruz efendim. Hem katılımınız için hem değerli katkılarınız için, düşünceleriniz için farkındayız. Mükemmel değil. Daha çok tartışabiliriz ama inşallah daha çok konferanslarda hem bu konuyu hem alt konularını hem de başka konuları hep birlikte değerlendireceğiz.